Çevre mevzuatına aykırı faaliyet gösterdiği için hayatı vatandaşa zehir eden kalsit firmalarına bir yıl içinde verilen idari para cezası sadece bir milyon yetmiş dokuz bin lira olarak açıklandı. Anadolu Haber ve T V elli birin açtığı zehir dosyasında yeni bulgulara erişildi. Niğde Valiliği haberimiz üzerine açıklama yaptı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü verilerine dayanılarak yapılan açıklamada kalsit firmalarının son iki yılda seksen kez denetlendiği ve on firmaya iki bin yirmi dörtte bir milyon iki yüz seksen yedi bin lira, iki bin yirmi beşte ise bir milyon yetmiş dokuz bin lira idari para cezası kesildiği belirtildi. Ceza miktarının düşük olmasının ilgili firmaları cesaretlendirdiği değerlendirildi. Açıklamada kalsit firmaların ÇED belgelerinin olduğu, emisyon izinlerinin bulunduğu, düzenli ölçümlerin yapıldığı ve mevzuata aykırı duruma rastlanmadığı belirtildi. Ancak aynı açıklamanın son bölümünde mevzuata aykırılık nedeniyle firmalara geçen yıl bir milyon yetmiş dokuz bin lira para cezası kesildiği bilgisine yer verilmesindeki tezatlık da dikkatlerden kaçmadı. Bu durum akıllara madem mevzuata aykırılık yok, neden ceza kesildi sorusunu getirdi.